Ah! Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Ay! Şu güzelliğe bak. Size dedim sandınız galiba. Kendime söylüyorum.
Tabii ki yani Seda abla.
Bir alındınız ama değil mi?
Bize mi söyleyeceksin?
Tabii ki size söylüyorum. Tabii ki size söylüyorum. Bayram şekerleri.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım? Bayram bayram oturuyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de bayram bayram oturuyoruz.
Biz de işte bayram bayram oturuyoruz.
Bayram kutlamalarımızı yaptık mı ailemizle?
Evet.
Evet tabii ki de.
Bayramlaştık mı?
Evet.
Bence biz de bir aileyiz. Öpün elimi.
O kadar büyük değilsin ama.
Aa, saygıdan kız.
Ay ayıp be.
Saygıdan. Heh, öp. Bak erkekler öptü hadi.
Yok ben öpmem. Yok öpmem.
Yaz.
Hadi bir daha.
Yanamdan öp, yanamdan. Yanamdan öp. Tuana yanamdan. Hilal sen de bu yanamdan öp. Ay çok güzel öptünüz. Uzatın ellerinizi. Kolonyalarımızı. Gerçek bir bayram gibi bayram olacak. Şekerlerinizi de vereceğim birazdan.
Ben de şeker dağıtacağım.
İzliyorum.
Al bismillah.
Mikrofona da yapayım da yönetmenin yüreğine insin.
Harçlık yok mu Seda abla?
Evet. Harçlık. Harçlık var harçlık. Bak bak. Arkadaşlar şekerlerimizi bir şey diyeceğim. Bak burada renkler var. Hilal hangi rengi istiyorsun? Beyaz, sarı, pembe, turuncu, beyaz.
Beyaz.
Dur küçüğünü seçeyim. Tuana?
Hayır yeme.
Tuana sen?
Şeker komasına girersin hayır.
<laughs> Dört şekerli komaya gireceksek yaşamayalım. Tuana sen? Mavi var.
Hangi renkler var?
Mavi, pembe, beyaz, sarı, turuncu,
Beyaz.
gri. He?
Gri gri gri.
Gri, gri, gri. Tamam.
Mavi.
Gri.
Sarı.
Niye bu kadar güldün peki Deniz?
Halime.
Seda ablanın tipine.
<laughs>